Mali dur. Aa, sen de bak ne yapalım biliyor musun?
Görüküyor muyum?
Geldi. Giriyorum kız hemen.
Bir dakika. Mehmet Ali şimdi canlı yayın açacağım. Ay Yadigar'ım bağlandı.
Kim?
Bak Yadigar Mehmet Ali Bey diyecek şimdi sana.
Mehmet Ali Bey.
<laughs> Dur ya, senden nasıl bağlanacağız bana? Açamadık ki şuradan.
İstek yollamak lazım galiba. Ha?
Dur bir saniye açacağım.
Ya da hikayene gireceğiz orada.
Şimdi diyecek şimdi sana.
Ha? Mehmet Ali Bey.
Dur ayarlayacağım Mali. Senden nasıl bağlanacağız bana?
İstek yollamak lazım galiba.
Şimdi hemşiremizle konuşacağım. Hemşiremiz de gelsin.
Ha?
Ay ay ay. Mehmet Ali dur. Senden nasıl bağlanacağız bana?
İstek.
Allah.
Oldu mu?
Dur. Bir saniye, nereden çıkacak? Mehmet Ali bekleniyor diyor. Bak seni 15 yaş gençleştirdim Mali.
Gönderildi.
Gönderildi. Dur bir saniye. Aç.
Ayol 75 kişi izliyor seni de yani.
Dur bir bak.
Seneye gel.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir apartman.
Mehmet Ali Bey lütfen yani.
Ay bir apartman sadece.
Biz bir Mehmet Ali abi değiliz.
Aa 66 ikinci kat çıktı. <laughs> İkinci kat takipten çıktı ayol. <laughs>
Ay sana ya.
Aa, bağlıyor. Ha benim.
Ha? Mehmet Ali Bey geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah bugünü gösterenlere, dualarını esirgemeyenlere.
Bak seni çok seviyorum. Derbilere selam söyle.
Bak 272 oldu ayol. Rezidansa çıktık.
Aa, bir saniye.
Ay 683 oldu ayol. Ay maşallah maşallah. Rezidans kaçıncı kata çıktık? 24. 24. kattayız şu anda. Şu anda Simay evin delisi geldi. Ay maşallah yani. Bir fotoğraf çekilir yarım saat. Şuradan çekelim bir de buradan çekelim.
Hepsini ifşa ettim ya. Dur. Şimdi hemşiremize, hemşire hanım.
Gülşen gelsene.
Bir şey söyleyeceğim.
Bilgi ver yavrum, ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Evet, Mehmet Ali'nin son durumu nedir? Gerçi hiç ihtiyacın yok bak.
Allah'a çok şükür ya Rabbi. Bu kadar uçtan çıkmayın ya.
Bu kadar da böyle de bir çekim yok yani. Bak herkes sana geçmiş olsun diyor.
Arka evi de görüyoruz buradan.
Çekim farkı.
Aa!
Bak selamlar, seni seviyoruz diyor.
Kim?
Kim seviyor?
Sezgin Demir, Mehri. Hep dua ediyorum. Allah razı olsun.
Aa, bak abim, seni abim diyor.
O.
Hakan'a selam.
Hakan'a selam yolluyorum burada. Bütün dua edenlerin ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. O güzel enerjileriniz de bu hallere geldi.
Hakikaten ya.
Tekno Aydın, Gurbet Kartal.
Marim demiş biri. Kim o? Tokdemir Sera. Aa! Nereden Seracığım? Bizim oyuncu arkadaşımız Sera.
Sen ne zaman tekrar ekranlarda göreceğiz? Parmaktan sonra ne zaman yapacağız Mehmet Ali?
Bilmiyorum ne zaman olan parmak da böyle yakından nasıl görünüyor ayol?
Dualarım sizinle diyorlar.
Parmakta. Allah razı olsun.
Dur gel buradan konuşmaya devam et.
Serracığım, biliyorsun adağın var. Adağını yerine getirmezsen son bir hafta. Yasaklar da girdi. Ona göre.
Buradasın.
Yoğun bakımın kapısında adak yapmış. Ben iyileşirsem diye.
Serra kim?
Serra Tokdemir oyuncu var ya.
Mehmet Ali Bey en çok sorulan soru. Yeni sevgiliniz kim?
Yeni sevgilim Kuşum Aydın. <laughs>
<laughs> Artu birazdan konuşacakmış. Beyaz TV izlesinler.
Aa, doğru ya, daha bitmedi program.
Bitmedi. Sizi görmek çok güzel.
Derya Olcan. Adana'ya gel diyor Tuğba'cığım, öpüyorum seni.
Bak
Adana Demirspor Şimşekleri şampiyon yapacak Samet Aybaba benim arkadaşım.
diyor ki keşke ben de gelseydim Yadigar. Adana'dan bak. Ayol orayı kapat, buradan izliyorsun.
Evet,
Yadigar diyor ki keşke ben de gelseydim.
Yadigar ki?
Yadigar benim çok sevdiğim bir takipçim. Seni çok seviyormuş.
Yani Yadigar, ben girmeseydim bir apartman sadece izleyecekti bu canlı yayını. Allah'tan girdim ki bütün apartman ve rezidansa çıktık şu anda.
Allah kahretmesin. Çıktık maşallah. Çok geçmiş olsun diyor. Ay Nihan bak benim bu en yakın arkadaşım İzmir'den.
Ay canım, o da deli mi?
<laughs>
<laughs>
Ya ne diyorsunuz siz?
Evet.
Bak şimdi yokluğunuz çok belli diyor televizyonlar. Sen gittin mahvoldu ya. Çarkıfelek bitti, televizyon bitti. Neden gittin sen Çarkıfelek'ten Mehmet Ali?
Değişti. Seyirci profili değişti o yüzden. Belki Kurban Bayramı'nda bir şeyler inşallah düşünüyorum. Vallahi.
Peki şey mi?
Ben de özledim çünkü.
Son ayrılık dönemin ne zamana denk geldi? Sen mi istedin?
Ayrılığı. Zaten bitmişti. Sonra da hastalık girdi işte. Yani hastalık dediğim banyodan düştüm.
Çarkıfelek döneminde bahsediyorum.
Tabii sanıyorum. Yani bitmişti tam o dönem. O zaman banyoda duştan çıkarken düştüm. Kaburgalarım kırıldı filan. Ondan sonra aldı başını gitti bütün böyle ameliyatlar filan.
En son ben röportaja gelmiştim. Şurada oturuyorduk, hatırlıyor musun? O dönemden sonra bir yıl hastane süreci.
Tabii 9 ay kaldım.
9 ay kaldı.
Çok şükür.
Artık diyorum ki ekranlar yerine Instagram'da olsun. Bütün markalar.
Evet, Instagram'dan artık sizlerle daha böyle doğal, daha samimi.
Bizler bir hiçiz. Yani bloggerlar falan. Hikaye gerçekten fenomen bir sensin. Bir Tarkan benim için hala. Ama niye Instagram'da bu kadar aktif değilsiniz?
Evet, çok kullanmıyordum. Hele hastalık döneminde filan hiç elime bile telefonu almıyordum.
İşte biraz konuşalım.
Hiç almıyordum.
Hiç.
İbo Show'a çıktık. İbo Show'la da yayının şurada oldu galiba değil mi? Tam karşı tarafta.
Şu oturduğumuz yerde burada otur.
Evde yapıldı.
Ben burada oturuyorum.
Burada mı oturdun?
Tabii tabii tabii.
Bak ne şanslıyım.
<clears throat> Evet.
Ne konuştunuz? İbo'yu seviyorsun bayağı.
İşte kader birliği yaptık onunla. Kaderlerimiz aynıydı. Onları konuştuk İbo'cumla.
İbo'cun artık
Beni hiç yalnız bırakmadı hastalık sürecinde. Her gün geldi hastaneye. Maddi manevi hep yanımda oldu yani her şekilde.
İzmir'de. Seni ne zaman getiriyoruz Mali İzmir'e?
İzmir'e mi?
Mehmet Ali Bey.
İzmir'de annem var İzmir'de, Yurdagül Hanım.
<laughs> Yurdagül Hanım belki izliyordur. Öpücüklerimizi gönderelim. Bak Instagram daha iyi diyor herkes sana, görüyor musun? Senin takipçilerin de istiyor artık.
Instagram'da evet her şey yapacağım. Bütün dünya markaları bana gelsin.
Canlı yayınları buradan yapalım.
Kadeh neydi? Bilmem ne Kadeh kardeşler neydi o?
<laughs> Kim Kardashianlar?
Kim Kardashianlarla yarışacağım bu konuda yani. Dünya markaları bana gelecek.
Dünya markaları Mehmet Ali Bey'e gelecek.
Evet.
Geçmiş olsun Malim diyor herkes. Gerçekten görelim ekranlarda, ben de dedim özlediğinizi bildiğim için dedim ne olur bir canlı yayın yapalım, son halini gösterelim. Mehmet Ali Bey her zamanki gibi full enerji.
Son halimiz budur işte. Yine yıldızlar. Yine yıldızlar altında.
Yasmin almış bunu, canım Yasmin.
Evet.
Yasmin bekliyoruz seni.
Tamam kızım, öpüyorum çok seni. Evdeyim akşam.
O zaman kapatalım artık <laughs> yayını.
Kapatalım. Sevgiler.
Herkese çok selamlar. Eski yarışma programlarınızı yayınlasınlar diyor.
Evet evet evet.
Onu bir kanalda yapalım aslında.
YouTube'da ya da şeyde izliyorlar zaten. Ben de arada bir bazen koyuyorum yani çok güzel anekdotlar. Onlar çok güzel oluyor. Ben de özlemişim yani. Bana da hatırlatıyorlar. Hiç hatırlamadığım öyle anekdotları yolluyorlar bana.
O zaman herkese selamlar diyelim, sevgiler diyelim.
Selamlar, sevgiler.
Biz geldik kapattınız yok. Yayınımız yine devam edecek. Mehmet Ali daha iyi olduğu zaman.
İnşallah.
Karşıda Mustafa Bey de burada kardeşimiz. Musti Bey ne kadar benziyorsunuz ya. Hop. Birazdan Sezin Erbil, birazdan Yasmin Erbil. Bütün Erbiller burada. <laughs> Bütün Erbiller burada. Herkes seni öpüyor. Biz de sizi öpüyoruz.
Öpüyoruz. Sağlıkla kalın inşallah.
Röportajımızı beklesinler.
Lütfen aşı olun. Arkadaşlar lütfen aşı olun. Bunun şakası yok. Aşı sizi %40, %50 koruyacaktır bu hastalıktan. Bakın İsrail yırttı gibi neredeyse. Ama aşı oldu hepsi. Bağışıklık kazandılar. Maskeler çıktı, plajlar doldu. Bizim de ekonomimiz canlanacak. Lütfen aşı olun. Siz Sağlık Bakanı'ndan, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan daha mı akıllısınız da aşı olmuyorsunuz? Lütfen ya.
Bu kamuoyu spotu için de teşekkür ederiz.
Evet.
Bu önemliydi. Röportajımızı beklesinler değil mi Mali'cim?
Evet, hoşça kalın.
Hepinizi öpüyoruz. Selamlar. Sevgiler.